Adam birini gördüğünü söylemiş Baran'a. Allah'tan hatırlamıyor. Ama tarif sana uyuyor. Baran'ın anlaması uzun sürmez. Hatta belki anladı bile.
Ne yapacağız peki baba?
Ne yapacağız? Yediğin haltı temizleyeceğiz. Suçu birinin üstüne yıkacağız.
Dilan'ın abisini falan mı?
Yok. Başka birini bulacağız. Gerekirse birini satın alacağız. Ama Cevdet olmaz.
Sen o işi bana bırak. Ben kimin üstüne yıkacağımızı çok iyi biliyorum. Kim?
Azade Hanım, biletimi aldım. Birkaç güne kadar memlekete gidiyorum. Kız kardeşimde kalacağım Allah'ın izniyle.
İyi edersin.
Gitmeden önce veda edeyim istedim. Ben de emeğiniz çok. Gencecik bir kızdım yanınıza geldiğimde. Ne öğrendimse bu konakta öğrendim. Mardin'den sonra İstanbul'u yurt, sizleri ailem bildim. Kudret ağamla rahmetli Ayten Hanım'ı da kardeşim bildim. Onlar da beni kardeşlerinden hiç ayırt etmediler. Allah razı olsun. Ta ki o kara güne kadar mezar oldu bu konak. Yetmez mi artık?
Sen ne diyorsun Kader?
Gönlümden geçeni diyorum hanımım. Yeter artık. Değişsin bu konağın kaderi. Baran'ı da, Cihan'ı da diri diri mezara koymayın.
Sen kim oluyorsun da bana akıl veriyorsun?
Sizi seven, sayan bir evladınız olarak. Geçmişin ağır yükünü o gencecik insanların sırtına yüklemeyin, kurban olayım. O kızın da ailesinin hatasının bedelini Dilan'dan çıkarmayın.
Sus artık. Bana o kızı savunmayı bırak. Git buradan.
Yazıklar olsun sana verdiğim emeklere.
Hadi Cevriyem hadi hazırlan. Doktor randevumuz az kaldı.
Hazırım hazır. Abi ya keşke ben de gelseydim sizinle. Belki bir yardımım falan dokunurdu ha?
Yok abim sen Ali ile dükkanda kal. Babamın tek başına kalmasın. Yani onca sipariş var anca yetiştiririz. Yalnız bizimki ne şanslı çocuk ha. İki halısı var. Biri hemşire, biri eczacı. E bizimki de doktor çıkarsa artık sırtımız yere gelmez Cevriye. <laughs>
Keşke Dilan'ım da bu sevinci paylaşabilseydi.
O da olacak babam. Sıkma sen canını. İnşallah Dilan'la da bir araya geleceğiz.
Ben geldim. Ay torunuma neler aldım neler.
Onlar ne baba bakayım.
Ay tulumlar, zıbınlar, şunun güzelliğine bak.
Ya Hanife, erken değil mi? Niye bu kadar acele ediyorsun?
Aa, benim sevincime karışma Seyit. İlk defa babaanne olacağım ben. Feda olsun ona.
Oy babaannelerin en güzeli. İnşallah bebeğimizin durumu iyidir de bu aldıklarının hepsini kullanmak nasip olur anne.
Oh, İnşallah yavrum inşallah.
Hadi hadi tamam.
Hadi haber edin ha.
Tamam tamam.
Ya. Çok tatlı. Ya ama kıyamam yengeme ya. Daha şimdiden çocuk hangi çizgi filmleri izleyecek, hangi okullara gidecek falan diye plan yapmaya başlamış. Ya bayağı bayağı liste yapmış.
Cevdet abi de halı saha bakıyordu. Oğlanı hangisine götürürüm diye.
Ya. Bakma onlara diyorum ama aslında ben daha heyecanlıyım. Ya hala olmak çok acayip bir şeymiş. Sence kız mı olacak erkek mi?
İnşallah kız olur.
Neden öyle dedin ki?
Ya kız halaya benzer derler ya. Sana benzesin. Senin kadar. Yani vicdanlı, merhametli, dürüst bir insan olsun yani.
Ben dükkana bir şeyler alınacaktı. Ee, onları alayım. Bir an önce gideyim o zaman. Tamam. <laughs>